Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tote.
Bugün yanımda Efe var. Merhaba da Efe.
Merhaba arkadaşlar.
Bir de Meyra var. Gel Meyra.
Ben geldim.
Bir de Aras. Dördümüz video çekiyoruz. Gelin yanıma.
Nasıl bir de ya bu?
Mobizen'den video çekiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi en son şey Poyraz bana tehdit ediyor videosundan sonra buna geçtim.
Hem
Beni tehdit etti. <laughs> Hem özür dileyip hem tehdit ediyor. Ben o çocukla barışmam.
Baş baş mı? Hep özür dileyeceğiz değil mi?
Özür de diledi. Oy. Ya yanlışlıkla bunu mu aldım abi ya? Giderdim daha güzel bir şey alırdım. Ama çok zengin.
Neyse. Ya anne topunu alınca
Evet arkadaşlar, bağlanmayı göstereceğim dedim. Şimdi göstereceğim. Efe yaptı mı?
bakacağım ne oluyor sen biliyor musun?
Bilmiyorum, gıcık oluyor. Arkadaşlar yapalım ve o çakma Lamborghini. Çakma Lambo. Baksana şöyle gerçek değil. Hemen binelim. Allah! Aa! Bir de bu biraz daha düzenli. Hayır. Hemen Efe gelecekse. Tam müziği kısacağım. Arkadaşlar videoyu edeceğim. Durun lan, buna ne olmuş? Dönmüyor lan bu. Durmuş bu. Arkadaşlar durun. Evet. Söyle. Arkadaşlar geldik. Şimdi çıkıyoruz oyundan. Bağlanacağız Efe ile.
Dur bekle şunu sil yoksa çekmez değil mi?
Doğru diyorsun. Gidiyor arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar. Öncelikle arkadaşımız Efe'nin ismi neymiş? 34 Efe Mustafa 57. Hemen yazıyoruz.
Bakın şöyle bağlanıyor, şunları alalım. Arkadaş ekleyin.
Ben karakterimi geçeceğim hafızası.
Ha tamam. Ben bunu mu? Değiştireyim ben. Arkadaşlar hem bağlanayım.
Çünkü hep kötü olmuş. Hep bunu oynuyorum.
Nerede?
Tercih edeyim ben.
Hemen. Arkadaşlar oldu Efe'nin karakteri. Güzel mi?
Ha, üstüne üstüne geçtiyseydim olurdu.
Değiştiririz sonra. Arkadaşlar şimdi yazalım. Efe'nin ismini görürsünüz. 34 Efe.
Bu Efe mi?
Hayır bu değil. Zeynep çık. Çık. Efe.
Eymen birazcık büyümüşsün sen.
Evet biraz boyum uzamış olabilir. Efe Mustafa
Eymen bir sen köyde büyük olan var, aynı sana benziyor.
57. Lütfen videoda öyle şeyler deme. Hemen istediğimizi atalım. Özellikle böyle pending yazarsa 60 oluyordur. Şimdi arkadaşlar bakın Efe Mustafa burada. Efe burada. Şimdi ben giriyorum Efe ilk önce. Girdim. Efe şimdi sana şöyle yapmak lazım. Hemen. Bunlar ne ara silmedik mi?
CD.
Ha tamam. Giriyorlar. Giriyor arkadaşlar. Heh. Şimdi Efe gelecek. Lan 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 hayır. Lan okulun kalecisiyim ben. Bunu tutamayacağım lan. Bakın geldi.
Birazcık büyük.
Bence de kız. Hemen şöyle Spider-Man karakterimizi alalım. Ha bu donmuş da oldu. Lan hemen.
Ben karakter alıyorum.
Şu an 5 dakikadır videodayız. Hemen.
Karakter alıyorum burada ben.
Onlar paralı Efe.
Sen örümcek adam almıştın ya.
Bu parayla alınıyor bak. Şuradaki üstteki para olması gerekiyor. 3K olması. 3 milyon falan olması gerekiyor. Efe dur. Neredesin o?
Buraya.
Lan o Robux'lu. Neredesin?
Burada bekliyorum.
Lan dur. Ben niye yürüyorum ki? F1 ile gelirim 2 dakika.
Oyunda araba mı var?
Var. Aa buldum seni. Dur Jeep alayım. Yok ne alsam? Lamborghini alayım mı?
Yani pahalı değil mi arabalar?
Pahalı. Bana tam 4 milyona mal oldu.
Lan ben araba almadım. Ya bana ne araba?
Çok pahalı. Lan. Bir seni bırakayım.
Hadi bin bir bırakayım seni. Tam Lamborghini ile gezmiş olursun.
Tepede beni. Bas. <laughs>
Efe burada senin sokağın. Hadi bay bay, ben gideceğim. Lan! Efe! Bomba!
Ben çıktım.
Lan ben Subaru'ya bineceğim ya.
Ona kalka yaptım ben.
Subaru ne kadar hızlı yapıyordu?
Ben kalka yaptım.
Evet, kaykayla gezeceğim bir süre. Sonra gezersin. 4 milyon liramız var. Hemen şöyle lan kız üstüme uçan kaykayla geziyor. Ana! O kadar favori yaptık olmadı la.
Ama şimdi öldürdü.
Bombadan ölmüşsün.
Olmadı.
Lan ne oldu? Araba ters döndü. Arkadaşlar sonra size benim kanalımda şey göstereceğim. Tepki videomu göstereceğim. O videoya beğeni atın. Poyraz beni tehdit etti. Beni seviyorsanız bir beğeni atın. Lan. Bu ne kadar hız yapıyormuş?
Ay gökkuşağı.
Lan.
Eymen bak. Sen gökkuşağı.
Ona gerçekten çok kızdım. Hem bana özür dileyip hep beni tehdit ediyor. Arkadaşlar o top orijinal top.
Benim o top.
Efe sakın onu patlatma. O orijinal bir top.
Baskete gittiğimiz zaman alacağız başladı değil mi?
O futbol topu.
Evet. Hem futbol atarız değil mi?
Hı hı. Arkadaşlar hemen şöyle. Hadi.
Ama bak neyim oldu benim artık.
Arkadaşlar. Ay, onların en pahalısı 4,40 milyar.
Ben o kadar para kastım da o yüzden.
Efe benim parama bak.
Kaç var?
Bak.
Yukarıda. Benim kadar.
Efe'nin parası 78 lira. Arkadaşlar şimdi çıkacağız, Transformers'a gireceğiz. Efe çık.
Neden?
Transformers'a gireceğiz. Karakterlerimi göstereceğim size arkadaşlar. Daha önceki videoda göstermiştim. O son video değildi. Asla da olmayacak. Ara sıra çekeceğim. Bakın. Bakın bütün karakterleri yaptım. Optimus Prime, Bumblebee. Hepsini abi. Bak.
Nasıl
Çok yaptım. Bakın Bumblebee'ye giriyorum. Gerçek değil mi arkadaşlar? Gerçek olamayacak kadar iyi. Bu oyunu...
Ama o.
Ulan neredeyim? Orada da oyun kasıyor. Lan nerede lan? Fırla diyor. Paket bozuk çıktı. Hemen uçan Optimus Prime'ımızı alalım.
Uçabiliyor mu?
Uçabiliyor. Efe Decepticon'muş. Hemen değiştiriyoruz. Onu da Bumblebee yapacağız. Ben de Optimus Prime olacağım. Hemen takım değiştiriyorum. Hemen Autobot oldu. Bakın arkadaşlar, Efe'ninkiler burada. Çok bir şey yok. Efe karakter yapmadı. Onu öncelikle bir Bumblebee yapalım. Ben de tabii ki de Bumblebee olacağım. Bakın Bumblebee. Lan boyu benden uzunmuş lan. Eskiden Bumblebee'nin boyu kısaymış. Aslında doğru mu? Efe ortada birisi var. Nerede o? Aa tamam. Lan. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Efe bak. Burası giriyor. Dur Efe. Burayı biliyorum ama gelemem. Heh gördüm seni, geliyorum. Efe'nin yanına geldik. Bakın burada. Efe hadi dönüşelim. Şundan. Gel Efe, beni takip et. Gel. Aa burada Optimus Prime oraya gidiyor, gel. Hı. Bak silah bende. Nerede? Hemen ya bunu Decepticon var.
İkimiz de öldürdük, ben de aldım.
Bak.
İki. Lan biri var. Efe Altay'ın biri var.
Bak.
Arkadaşlar bağladım ya. Yanlış söyledim. Tamam. Benimki de aynı bak. Lan bir tutmuyor. Gel buraya.
Ben uçak alıp geliyorum.
Ha, uçak nasıl alacağım? Alıyorum lan.
Uçak.
Decepticon onlar. Takım değiştireyim Efe. Değiştiriyorsa. Efe dur, yanına geleceğim. Gel.
Evet, geçti.
Geldim. Sen...
Uçak seni alayım. Uçak onu vurabilir.
Tamam, ben şunu alıyorum. Sen Stinger. Ben de aldım. Takım değiştir.
Ya ben uçak.
Bir Decepticonları gösterelim size arkadaşlar. Ben Stinger'ım, Bumblebee'nin kötü yansıması. Kötüsü. Efe de eski Soundwave.
Ama senden büyüğüm ben.
Evet. Şey, yaş olarak değil arkadaşlar. Oyunda boyut olarak. Hadi ben de şunu alayım. Neden?
Adam gibi. Ben küçüğüm. O yüzden ben onu
Ben şey Mercedes'im.
hep gidiyor.
O Mercedes. Ben ölüyorum. 15 dakikadır kayıttayız. Nerede? Alıyor. Aha.
Geliyorum.
Öldüm ben.
Neden yaşa satıyor?
Çünkü bunun otobot olacağız.
Çok mu?
Ben Optimus Prime olacağım. Sen de eskisinden ol. Bu.
Ay ben senden büyüğüm ya.
Lan girme girme girme. Of. Sıfırla. Zaten bitmiş oyun. Lan girmenin ne anlamı? Niye takım değiştirdin? Gel Meyra gel. Hemen.
Sen aç mısın?
Yok. Nerede? Ha. Şuvago'ya.
No.
Neredesin?
Peki.
Bence güzel. Ama bazı taraflarında sana katılıyorum.
Ya ben
Ben Efe arabaya sür. Daha doğrusu sen bir sür.
Bakın gidiyor.
Nereye gidiyor? Lan nereye gidiyorsun? Geri zekalı. Oğlum. Savaşacağız. Kanka savaş. Binayı devireceğim. Ben de çıkabilirim. Önce binayı yıkayım sana. Lan çıktı. Ha çıkıyor. Ha. Bak o benim. Ha. Arkadaşlar gizli. Bakın arkadaşlar. Binadaki gizli yer. Arkadaşlar gidiyoruz. Ve bom. Bakın arkadaşlar Efe sen de bak. Bakın. Bakın. Starbucks.
Lan bu ne yapıyorsun?
Diğer videolardan bazılarında çok güzel bir yer. Bak bunu diyor.
Geri zekalı öldü. Lan lockdown lan bu. Lan geri zekalı senin peşinden geliyor. Lan niye kendi boyuna göre birine sataşmıyorsun? Lan. Bilmiyorum ki. Dur. Gel gel gel. Nereye kaçıyorsun? Geri zekalı dur. Heh. Lan. Gel. Aa öldü. Öldü. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize bay bay.